Birleşik Arap Emirlikleri yirmi beş Eylül'de Uluslararası Uzay İstasyonu'na ilk astronotu göndereceğini açıkladı.
عن موعد انطلاق أول رائد فضاء عربي إماراتي إلى محطة الفضاء الدولية، نكون قد اقتربنا من تحقيق أهداف برنامج الإمارات لرواد الفضاء المتمثلة بتدريب وإعداد فريق من رواد الفضاء الإماراتيين وإرسالهم إلى الفضاء للقيام بمهام علمية مختلفة لفائدة البشرية جمعاء.
İlk Birleşik Arap Emirlikleri astronotu Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderilecek ve bu bizim uzay programımızı başarmaya bir adım daha yaklaşmamız anlamına geliyor. Nihai hedefimiz uzaya gidecek bir dizi astronotu eğitmek, her türlü bilimsel araştırma ve deneyi yürütmek. Ayrıca insanlık için uzay kariyerinin geliştirilmesine katkıda bulunmak.
Petrol zengini ülkenin dört bin başvuru arasından seçtiği iki astronot adayı eğitimlerini sürdürüyor. İki adaydan biri sonbaharda bu zorlu yolculuğa çıkacak.
Personal items, uh, we have only one point five kilos to go with us.
Kişisel objeler olarak yanımıza bir buçuk kilo alabiliyoruz.
Uh, personally, I'll take uh, the U A E flag, the main item, some photos of my family, uh, and probably uh, some of my, my favorite books.
Ben şahsen ana objeler olarak Birleşik Arap Emirlikleri bayrağını, bazı aile fotoğraflarını ve en sevdiğim kitapları alacağım.
İki aday iki yüz gün boyunca Rusya'da eğitim alacak ve seçim uçuşa kısa bir süre kala yapılacak. Seçilen astronot Rus Soyuz roketiyle gideceği Uluslararası Uzay İstasyonu'nda sekiz gün geçirecek.
For me, for sure, I will take my
Ben kesinlikle aile fotoğrafımı alacağım. Bayrak da listemde olacak.
flag will be also in my list.
Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri gençleri ve Arap bölgesinin hayalleri ve hırslarını da beraberimde uzay istasyonuna götüreceğim.
And also, I will take with me the and friends, the U A E, Arab International Space Station.
Uzay istasyonuna gidecek olan astronot bilimsel deneylerin yanı sıra yaşadıklarını da Arapça olarak dünyaya aktaracak. Birleşik Arap Emirlikleri iki bin yirmi bir yılına kadar Mars yörüngesine insansız uzay aracı gönderen ilk Arap ülkesi olmayı da hedefliyor.